Panda panda.
Dostum doksan dokuz gün orman oyununa girmişiz.
Evet, doksan dokuz gün orman oyunundayız panda. Nasılsın, iyi misin? Oyunu yapabilecek miyiz?
Dostum inşallah yaparız.
Bak bir numarada el fenerimiz var. Bunu kullanabiliriz canavar karşısında.
Dostum bence de.
Şimdi ben gideyim birazcık etrafta gezineyim. Sen de burada ateşi yerle. E, odunlar falan kes.
Tamam ben onu toplayayım. Sen de etrafa bak.
Tamam. Etrafa doğru gidiyorum. İnşallah canavar bir yerlerden çıkmaz panda. Dikkat et kendine.
Dostum tamam ben ateşi yerliyorum.
Ben de gideyim elmas melmas bir şeyler varsa onlardan falan bulayım panda. Olamaz, acaba ne yapsam? Ne yapsam? Aa, bir tane sandık buldum galiba. Arkadaşlar bugün <laughs> doksan dokuz gün orman oyunundayız. Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Ve arkadaşlar bugün pandayı bu oyunda trolleyeceğim. Çünkü bu oyun morph oyunu. Ve buradan istediğiniz her şeyi dönüşebiliyorsunuz. Ve şimdi basıp buna dönüşeceğim. <laughs> Eee geldim. Arkadaşlar bu şekilde hava biraz karardığı zaman pandanın yanına gideceğiz. Ve pandaya saldıracağım. Panda buralarda sandık var.
Dostum ateşi yerliyorum. İlk gün yağmur yağmıyor.
İlk gün yağmur yağmadığı için ateşi yerleyebildiğin kadar yerle. Sonra çocukları kurtarırız. Sonra çocukları kurtarmaya gideceğiz. Ya ben de sandık falan baktım ama bulamadım.
Birazdan hava kararır. Hemen buraya gel.
Tamam geliyorum. Birazdan hava karardığı zaman buraya geleceğim. Oraya geleceğim yani. Aa, bir tane garip bir ev buldum. Olamaz, evin içinde belki bir şeyler vardır. Hmm, şurada odunları ve tahtaları falan toplayayım. <laughs> Odunları ve tahtaları toplayayım. Oo.
Dostum ne diyorsun?
Oo, çok iyi. Arkadaşlar bu şekilde bunun e, aksiyon sahnelerini ve şeylerini de gerçekleştirebiliyoruz. Hungry Deer'de de gözlerinin kırmızı oldu.
Dostum canavar mı var?
Yok yok yok, geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Birazdan gece olur, dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar gitme zamanı. Neredesin?
Dostum odun getiriyorum. Dostum burada canavar var. Akşam olmamış. Sen burada ne işin var? Dostum bağırıyor bağırıyor.
Olamaz panda, kaç. Ben sandık açıyorum. Ben sandık açıyorum.
Dostum bunun gözü kırmızı oldu. K- gözleri kırmızı.
Kaç o zaman, kaç. Kaç kaç kaç. Aç geyik oldu demek ki. Çabuk kaç.
Dostum ölmek istemiyorum.
Aç geyik olmuş olabilir. Aa, iyi misin?
Dostum pençe vuruyor pençe.
Aha, gece oldu panda. Öleceksin. Öleceksin panda. Öleceksin. Öleceksin.
Ya bu bana vuramıyor ama.
<laughs> Bu benim ben.
Dostum nasıl yani?
Bak şimdi. Merhaba, ben tavşan. Oyundaki tavşanım.
Dostum oyundaki tavşan geldi konuşuyor.
Ben havuç istiyorum. Bir, bir daha bana sakın baltayla vurup benim e, tavşan ayağımı alıp bir şeyler yapmayın. Kovalama beni abi, kovalama.
Dostum tavşan konuşuyor, onu kovalıyor.
Benim ayağımı almayın bir daha. Tamam mı? Adama götürüyorsunuz, benim ayağımdan malzemeler topluyorsunuz. Yapmayacaksınız bir daha bunları.
Dostum Allah aşkına bu ne diyor?
Run. <laughs> Arkadaşlar bu morphların dönüşüm oyunuydu ve buradan arkadaşlar bütün morphlara teker teker dönüşebiliyoruz. Panda bas kurta dönüş.
Dostum sensin ha, biliyordum.
<laughs> Bite yeme özelliği. Run. Bark. Vay, bark özelliği var. Guard ne? Guard ne? Aa, guard öldüm. Oo, çocukları koruyan. Kırmızı halkalı.
Ben bunu keseceğim.
Bunu kesemezsin şu anda çünkü biz buna şu anda dönüştük panda. Ve morplarda bir sürü. Oo, kültistlerde olabiliyoruz mesela. Bunlar bizim kestiklerimiz. Hey! Oyuncular nerede? Oyuncuları bulmam lazım. Bu gece onların köyüne saldıracağım. Sen normal birisi ol panda.
Dostum ben çocuk oldum.
Bu gece köyünüze saldıracağım. Abi.
Abi bana vurma abi.
Bu gece köyünüze saldıracağım. Oha. Oha. Shoot. <laughs> Arkadaşlar drum sesi bile var. Morph'ta peki başka ne var? Evet, alien var, uzaylı var ve aha, tavşanın ayağını almaya gelen. Tavşanın ayağını almaya gelen Pet Trader, Pet Trader geldi. Pet Trader, Pet Trader da geldi. <laughs> O bir dakika, bir dakika. Çocukları koruyan ayı değil mi bu? Ay bir dakika guard yapayım bakayım. Çocuk ol, çocuk ol.
Dostum bu ayı çocukları koruyan.
Yani çocukları arkadaşlar bize vermeyen ve kesmekte zorlandığımız ayı. Peşimizden nasıl geliyordu? Aynı böyle geliyordu. Walk'ta böyle, Run'da nasıl gidiyor? Böyle gidiyor. Ee, sizi kimse alamaz. Yürü. Gel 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 panda gel. İlk zindana gidelim. İlk zindanın içinde arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda bildiğin bu şeyi roleplay kesebiliriz, yapabiliriz. Gel buraya küçük çocuk. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. doksan dokuz gün orman oyununun gerçekten efsanevi roleplay'ini yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Çocuk olup içeri girelim. Çocuk olup içeri girelim, bekle. Eee, tamam ben kırmızı şapkada Dinokit oldum arkadaşlar. Dinokit oldum. Gel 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 içeri giriyoruz.
Dostum geliyorum.
Bizi kurtaracak kimse yok mu? Bizi kurtaracak kimse yok mu? Tamam çocuk olup buraya geliyorum ve buraya oturuyorum. Ve sonra... Aa! Ağlama sahnesini yaptık.
Yok mu pro oyuncular?
Dostum, bizi kurtaracak kimse yok mu?
Yok mu? Otur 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 ağlayalım. Heronpuppy ve arkadaşları belki oyuna girer, bizi kurtarırlar. yüz gün oyunda hayatta kalırlar. Belki. Arkadaşlar <laughs> küçük çocuklar. Peki onların aşağısında Koala Kid var arkadaşlar ve Base'ler burada. Ee, Characters Animals. Game Pass'te, Game Pass'te Special Mobs'lar varmış. Şu an henüz bunlar yok. Normal Mobs'larda bunlar var arkadaşlar. Pekala itemlerde neler var diye soruyorsanız bir de itemlere bakalım arkadaşlar. Bu arada Alien da varmış. Bakayım uzaylı nasılmış. Merhaba, ben uzaylı. Uzaylının burada basesi olmalı ve bunu da Maps'tan arkadaşlar gidebiliyoruz. Yani map'ten gidebiliyoruz. En aşağıda uzaylıların şeyi var. Oraya ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya gelip kendilerini yüzümüzü buraya gösterdiklerinde içeriye girecekler. Oyuncuların buraya girişini engellememiz lazım. Ya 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 diye konuşuyor arkadaşlar. Ve buradan onların bütün hepsini kestikten sonra kafalarını buraya okutup baselerine giriyorduk ve o baselerine giriş sahnesi. Ya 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 <laughs> falan diyor arkadaşlar. <laughs> Ve buradan istediğimiz her yere gidebiliriz. Bir kabin var. Missing Child, yani kaybolan çocukların yeri var ve aynı zamanda Tool Workshop ve Stronghold'un olduğu yere gidebiliriz. Olamaz, Stronghold'un olduğu yer, yani bu sarayın içine girdiğimiz ve orayı çözdüğümüz yer. Ama bir şey söyleyeceğim. Sanki ben burada bir şey gördüm gibi. Bir dakika, uzay bölümünün içerisinde galiba bir şey var. Bu arada itemlerde havuç, berry ve diğer şeyler var.
Dostum, kek bile var.
Aynen. Kek var. Ee, bunlar yakında gelecekler. Balta var. Oo, spear var. Revolver tabancası var arkadaşlar. Armors'ta Iron Armor, Real Shite var. Sandalyeler falan var. Pekala, burada bir şey var. Hoş geldin uzaylı.
Dostum, onları durduracağız.
Onları durduracağız. Onları durdurmanın bir yolunu bulacağız. Onların üstüne salacak inanılmaz bir geyik yaratacağız. Hungry deer. Ah ha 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 ha. Ah ha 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 ha. Jumpscare slash. Arkadaşlar gözünün kırmızı oldu. Stun. Oha oha oha. Koşuyor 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 koşuyor. Pekala, şimdi başka bir yere ışınlanıyoruz. Ee, Tool Workshop'ı biliyoruz zaten. Treehouse, Missing Child. Missing Child'e gidelim, gel.
Dostum, oraya gidelim.
Bu arada oyunun store'unda V I P var arkadaşlar. Ee, See More in the Darkness var. Gece görüşü mü? Bir dakika. Gece görüşü derken ve on dokuz Robux'a. Oyunda da olursa kullanabilir miyiz acaba? Merak ettim gerçekten. Gece görüşü diye bir şey aldım. Bastım. Night Toggle Vision. Abim nasıl görünüyor? Çalışmıyor. Çünkü geyikte olduğum için çalışmıyor büyük ihtimalle. Ormanda kimse var mı? Eğer oyundaysanız sizi yakalamaya geliyoruz.
Dostum, herkes kaçsın. Biz canavar geyik olduk.
Saldır! Abi bu niye saldırmıyor? Normal deer'e geç. Normal deer'e geç.
Abi benim geyik böyle kaldı arkadaşlar. Reset çekeyim bakayım. Benim geyik böyle kaldı gerçekten. Heh, normal karakterime döndüm. Oo, gece görüşü taktım. Eğer oyuna güncelleme gelirse gece görüşünü kullanabiliriz. Ama hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Saçma bir gece görüşü olmuş. <laughs> Yani neredeyse aynı gösteriyor. Aşırı fazla fark etmiyor.
Dostum bence de.
Hemen geliyoruz arkadaşlar ve morphlardan dönüşmediğimiz ne var? Ee, click the morph diyor. Kraken kit, koala kit var. Evet, fairy. Şu bitki e, itemleri satan kız. <laughs> Bitki itemleri satan kız. İtem alıyor şu an. Evet. İtem alma şey. Exit ne bakayım? Ha, bye bye dediği sahne. Vay.
Dostum Riot Şahit aldım.
Riot şahit almış bana arkadaşlar. Bakayım başka alabileceğimiz bir şey var mı? Kunai varmış. Kunai'yi aldım arkadaşlar. Oho. Kunai'yi atabiliyoruz mu? Atılmıyor. Boot item diyor. He, Kunai atılmıyor arkadaşlar. Pekala. Store'da başka bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Oha. Işık. El feneri. Ve bu şekildeydi. Arkadaşlar nasıl buldunuz oyunu? Beğendiniz mi? Umarım sevmişsinizdir. Roleplay kasma oyunuydu bu. Biz V I P server'dayız şu anda arkadaşlar. Bakın U'dan bütün tuşları kapattığınızda oyun gerçekçi bir şeye dönüşüyor. Panda kurda dönüştü şu an. Kaç! Bütün, bütün her şeyi kapatabiliyorsunuz ve command bölümü falan var arkadaşlar. Çok iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum. doksan dokuz gün orman oyununu çok seviyoruz ve yeni oyunlarını da oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.